Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir eğlenceli drama programıyla daha karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Esenler'deyiz. Esenler yüz yirmi beşinci Yıl Ortaokulu'ndayız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like tuşuna da bol bol basmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da göndermeyi, videolarımızı paylaşmayı unutmayın efendim. Şu an kimlerin yanındayım? Okulu düşmanlardan koruyan nöbetçiler efendim. Ee, onların yanındayım. Nöbetçiler gerçekten bir okulda çok önemlidir. Nöbetçiler bir okulun güvenliği için çok değerlidir. Şimdi ben az sonra onlara kayıt yaptıracağım. Onun hemen ardından sınıflara dolaşacağız ve hep beraber aşağı konferans salonunda muhteşem bir gösteride bol bol gülüp eğleneceğiz. Sizler de bizi takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım, eğlence başlasın.
Yeni bir bölümün ilk etabıyla birlikteyiz. Hazırsanız başlıyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Süpersiniz. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol böyle likelayın, beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Anlaştık mı? Arkadaşlar şimdi oyunda neler yapacağız hemen ondan bahsedeyim size. Dört farklı etaptan oluşan bir oyun oynayacağız şimdi sizinle. Her etapta, ilk üç etapta sizlerden üç ya da dört kişiyi sahneye alacağım. Onlarla birlikte bir bölümü oynayacağız. Sonradan sizlerin alkışlarınızla beraber o bölümün birincisi belli olacak ve finalde yapacağımız doğaçlamaya o birinciler katılacak. Şimdi ilk olarak ilk bölüme kimler katılmak istiyor? Önce onları görelim. Sen çok iç çektin, gel. Gel bakalım. Sen bir de torpillisin değil mi? Ekipten birinin hemşerisi çıktın sen. Nereliydin?
Kastamonu.
Evet. Şu an şu abin de e, Kastamonu'lu, o bana dedi ki mutlaka onu al dedi. Hemşerim dedi. Neresinden Kastamonu'nun?
Taşköprü.
Taşköprü'nün neyi meşhur?
Sarımsak.
İnsan getirir değil mi gelirken ya?
<laughs> Evet.
Bak buraya misafir geldim, bir sarımsak getirir insan ya. Git.
Haber vermediniz ki.
Ya o da benim ayıbım olsun şimdi. Sen de şey yapma yani. Bir daha geldiğimde olur ama değil mi?
Olur.
Söz mü?
Söz.
Tamam, sarımsak sözünü aldım. Hemen başka. Yöresel böyle meşhur <laughs> şeyleri seçiyoruz arkadaşlar. Evet sen gel. Bir de evet en arkadan böyle kulağında değişik bir şey olan arkadaşım. Başka senden başka yok gel. Sen de gel. Bir kişiyi daha alalım. Bir kişiyi daha, bir kişiyi daha. Sen. Evet. Hani böyle böyle yaptın ya. Sen. Evet sen.
Sarımsak dışında var mı meşhur bir şey?
Etli ekmek.
Vallahi mı? Onu getir ya.
Getiririm.
Yapmayı biliyor musun sen?
Biliyorum.
Etli ekmeği yapmayı biliyorsun.
Hı hı.
Hadi bakalım hayırlı olsun. Hoş geldin. İsim?
Leyla.
Leyla, sen neresin?
Diyarbakırlıyım.
Aa, karpuz ama mevsimi değil değil mi ya?
Evet.
Evet doğru. Kolyen çok güzelmiş.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Güzel, far- farklı bir şey oldu.
Teşekkürler.
Seni tanıyalım.
Kadir Efe.
Kadir Efe, sen nerelisin?
Trabzon.
Hiç hemşerimi bulamıyorum ya. Sizin neyiniz meşhurdu?
Hmm, Karadağ'ınız.
Karalahana. Olur, onu da yerim, fark etmez. Seni tanıyalım.
Elif Naz Yıldız.
Sen nerelisin?
Siirt.
Sizin neyiniz meşhur?
Hmm, evet.
Fıstık olabilir mi? Evet olabilir. Arkadaşlarımıza bir moral alkışı alalım. Evet. Şimdi hepinizi sandalyenin arka tarafını alıyorum arkadaşlar. Hemen oyunu anlatıyorum. Arkadaşlar sahnede üç tane sandalyemiz var. Her bir sandalyenin farklı bir duygusu var. İlk sandalye mutluluk sandalyesi. İkinci sandalyemiz hüzün sandalyesi. Üçüncüsü ise öfke sandalyesi. Biz arkadaşlarımıza bir cümle vereceğiz ve her oturduklarında buraya o cümleyi mutlu bir şekilde, hüzünlü bir şekilde ve öfkeli bir şekilde söyleyecek. Ama ilk olarak Halil Can abimiz geliyor yanımıza. Gel bakalım Halil. Gel gel. Dur seni de tanısın herkes. İsmin?
Merhaba. <laughs>
Sen nerelisin?
Ben mi? Aydın.
Doğruyu söyle.
A- Aydın.
Doğruyu söyle.
Ya tamam, baba tarafım Ağrılı ama <laughs> Aydın'da doğup büyüdüm.
Ha. <laughs> Sizin oranın nesi meşhur?
Hangisinin? Bizim çok orası var da o yüzden. <laughs> Neresi tam?
Evet, şimdi Halilcan abimize bir e, saçma bir cümle vereceğiz ve oyunun nasıl oynandığını bize öğretecek. Seyirciler arasından saçma bir cümle istiyorum. Parmak kaldırıp cümle söyleyebilirsiniz. Söyle.
Ee, saçma bir cümle.
Of.
Sen Halilcan'ın akrabası olabilir misin?
Tam benim kafadan ya.
Onun da böyle esprileri var. Fa- cümle, kelimelerden oluşan böyle birkaç böyle kelimeyi bir araya getirdiğimiz. Mesela ben dün uzaya çıktım. Bunun gibi saçma.
O saçma değil ki, Elon Musk çıkıyor gibi.
Evet.
Yerde elmas buldum.
Yerde elmas buldum. Doğru, yerde elmas buldum, güzel. Gel bakalım Halil. Yerde elmas buldum. İlk olarak oturuyorsun ve mutlusun.
Mutluyum.
Evet. Az mutlu değilsin, çok mutlu ol ya.
<laughs>
Daha samimi, daha doğal böyle kahkaha atarak gir olaya.
Ha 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 ha.
Biraz inandırıcı ol. Söyle cümleyi.
Hangisiydi?
Yerde elmas buldum.
Ha. Yerde elmas buldum. Yani.
Yok, bu olmadı. Daha coşkuyla ya. Bir kahkaha at, bir yarıl böyle. İnanalım mutlu olduğuna.
Ne oldu?
E cümleyi aldık tamam. Cümlede sorayım.
Aldık cümleyi. Onu atladık biz oraya, geçtik oraya.
Seni montajda geriye alacağız. <laughs> Sen bunu söylüyormuşsun gibi.
Evet. Yerde elmas buldum.
Geç yan tarafa.
Oldu mu? Haydi bari.
Oldu oldu.
Bak bu sıra.
Hüzün. Şimdi her hüzün bölümünde hep beraber müzik yapacağız arkadaşlar. Benim yaptığım müziği yapıyorsunuz. Sonra seyirci müzik dediğimde siz de aynısını söylüyorsunuz. Dınını, dınını, müzik bu. Hadi bakalım. Seyirci müzik. Süpersiniz. Evet, minik Halil bizim yanımıza geldi. Ve dedi ki amca amca dedi. Yerde bir şey buldum dedi. Ne buldun yavrucuğum dedim ve mikrofonu ona uzatıyoruz. Hüzünden.
Elmas.
Hüzünlüsün, hüzünlü.
Ha hüzünlü. Üzünlü, üzgünüm.
Hüzünlü, hüzün. Ağla ağla.
Aa! Yerde elmas buldum. Elmas. Elma.
Geç yan tarafa, tamam. Sen, sen hüznün bu.
Bence oldu.
Şimdi öfkelisin. O kadar sinirlisin ki yerde elmas bulmuşsun.
Öfkeliyim.
Çünkü sen başka bir şey bulmak istiyordun.
Ne bulmak istiyordun?
Altın bulmak istiyordun.
Ha.
Sert. Sinirlen.
Yerde elmas bulduk be! Adamın canını sıkmayın ha! Elmasım nerede?
Devam et.
Ne bu?
Devam et.
Neye?
Bilmiyorum. Alkışlıyoruz Halil'i. Gel bakalım. Evet. Saçma bir cümle. Söyle. Ha, Allah uzun ömür versin. Yaşıyor hala değil mi?
Daha ne kadar versin?
Evet. Evet sen.
Sincaplar ağaçtan e, ağlayarak.
Ağlayarak aldı. Hayır niye bir üzülen bir şey mi üzüldüler acaba? Yazık, sincaplara da yazık. Evet.
Ben dün atom parçası.
Helal olsun. Tebrik ederim.
Çekiç, çekiçle mi? Nasıl parça?
Helal olsun.
Çekiçle mi?
Büyük büyük dedesi Einstein. Evet. Hı?
Dünyayı kurtarmanın tek çaresi yumruklamak.
Yumruklamak. Dünyayı yumruklayarak mı kurtaracağız? Süper. Evet. Efendim? Anlamadım onu sonunda.
Elma çakıyormuş.
Olur. En arka. Evet.
Şey, meteor bir e, neydi, gezegen.
Meteor.
Ben, ben söyleyeyim bir tane.
Söyle.
Basketbol topuyla golf oynadık.
Hayırlısı olsun, tamam. Basketbol topuyla golf oynadık. Oturuyorsun. Burada çok mutlusun. Cümlen basketbol topuyla golf oynadık. Hadi bakalım.
Basketbol topuyla golf oynadık.
Ama daha mutlu ol, daha böyle sevin.
Basketbol topuyla golf oynadık.
Daha da gül, kahkaha at böyle. <laughs> Evet, evet, Kahkaha nasıl atılır Halil? <laughs> Heh. Duydun işte, kahkaha budur. Hadi.
Ee,
Basketbol topuyla.
Basketbol topu.
basketbol topuyla golf oynadım.
Hayırlısı olsun. Gel bakalım yan tarafa. Seyirci müzik. Tamam, al müziği. Ve mikrofon arkadaşımıza.
Basketbol topuyla golf oynadım.
İçim parçalandı yemin ederim.
Baya baya ağıt yaktı böyle. Geldi geldi gitti. Alalım yan tarafa. Şimdi öfkelisin. O kadar sinirlisin ki. Çünkü hayatta en çok sevdiğin şey golf oynamak. Ve golf topu yok. Basketbol topuyla oynamak zorunda kaldın. Sinirlen.
Basketbol topuyla golf oynadım.
Bağırma bana. Tamam, gel bakalım. Alkışlıyoruz arkadaşımızı. <laughs> Gel bakalım. Evet. Kastamonu'nun gururu geldi. Evet, saçma cümle. Evet. Evet. Sen atomla ileride bir şey yapacaksın, ben onu anladım ama tam olarak ne yapacağını.
Buz pistinde
Buz pistinde atom parçaladım cümlesi olsun. Evet. Cümlen şu. Buz pistinde atomu parçaladım. Anlaştık mı? Çok mutlusun, tamam mı? Düşün, yaz olmuş köye gitmişsin, öyle düşün yani. Hadi bakalım.
Vallahi abi geçen gün arkadaşlarla biz e, buz pateni yapıyorduk. Bir baktık atom. Biz de dedik e, neden bunun üstünden geçmiyoruz? Bir vallahi atomu parçaladık. Parçaladık.
Ben cümle söyle, bayağı hikaye yazdı ya. Bunun on üç bölüm dizisi falan yapılır, ben size söyleyeyim yani. Sadece söyleyeceğin şu. Buz pistinde atom parçaladık ama mutlu söyle. Çok mutlu ol. Mesela mutlu olduğunda kahkaha atarsın ya, onu yap.
Buz pistinde arkadaşlarla atom patlattık.
İlla bir ekleme yapıyor, dayanamıyor. Gel bakalım yan tarafa. Seyirci müzik. Kalk Halil, ne yapıyorsun ya?
Ha, efkarlandım ya.
Evet, söz sende.
<laughs> Abi atom parçaladık buz pistinde.
<laughs> Alkışlıyoruz, evet, yan tarafa alıyoruz, güzel. Şimdi çok öfkelisin, çok sinirlisin.
Oğlum lan daha az önce biz atom parçalamadık mı buz pistinde?
Bana niye kızıyorsun ki ya, ben ne yaptım? <laughs> Bak, daha çok kız, tamam mı? Daha çok öfkelen, tamam mı?
Parçalayın lan atomuzu. Buz pistinde bir de. Allah Allah.
Hani mahallede, mahallede abiler oluyor ya, topunuzu keserim bak bir daha gelmesin buraya diye. Tam onu yaptı. Alkışlıyoruz.
Gel gel, nereye gidiyorsun, gel. Gitme. Evet. Trabzon'un gururu da geldi. Cümle alalım. Dedenin tarlası yaşlandı. Torosu. Tarlası daha komik oldu ya. Dedemin tarlası yaşlandı. Bu cümlen, tamam mı? Burada mutlusun. Hadi bakalım.
Dedemin tarlası ya- yaşlanmış. <laughs>
Çok mutlu oldu Ada Gül.
Dedemin tarlası yaşlanmış.
Animasyon film gibi oldu değil mi? Dedemin tarlası yaşlanmış diye. <laughs> Gel bakalım yan tarafa. Seyirci müzik.
Dedemin tarlası yaşlanmış.
Yapma be. Doktorlar mı söyledi? Nasıl olacakmış?
Böbrek lazımmış.
Dedenin tarla...
Tarlaya tarlaya böbrek mi lazımmış?
Dedesinin tarlasına böbrek lazımmış. Siz böbrek mi yetiştiriyorsunuz Trabzon'da?
Hayır böbrek. Tarlaya böbrek.
Of. Montajda bunu atabiliyor muyuz? Böyle komple tamam. Hemen bir yan tarafa gelelim. Şimdi sinirlisin. Dedenin tarlasını çok seviyorsun. O asla yaşlanmamalıydı. Tamam mı? Öfke dolu.
Ah, dedemin tarlası niye yaşlanıyor?
Çok Amerikan vari oldu değil mi? Hey adamım, neden yaşlanıyor söyler misin? Daha böyle bizden sinirlen ya.
Evet.
Yeter, dedemin tarlası niye yaşlanıyor?
Alkışlıyoruz arkadaşımızı. Aman da aman, kimler gelmiş, otur bakalım. Senin ne güzellik. Ne işe yarıyor?
Ne?
Kulağındaki.
Sıcak tutuyor, bir de güzel duruyor.
Güzel, hayırlısı olsun. Ben de bundan almayı düşünüyorum da.
Yakışır.
Yakışır mı? Sağ ol, Allah razı olsun. Evet, bir cümle. Aa bak. Siz akraba mısınız? Onda da var aynısında. Ha? Arkadaşsınız. Evet. Kimle çorba içtin? Pipetle çorba içtim. Olur, tamam.
Ben bir tane söyleyeyim ya. Çok güzel benimki. Benimki çok güzel.
Ama pipet güzeldi ya. Evet. Pipetle çorba içtim. Evet arkadaşlar. Arkadaşımızı izliyoruz. Pipetle çorba içtim cümlesi. Hadi bakalım.
Pipetle çorba içtim.
Daha da sevin.
Pipetle çorba içtim.
Neden, kaşık yok muydu?
Kirliydi.
Hadi bakalım. Temizlemeye gerek yok. Seyirci müzik.
Evet, şimdi hüzünlü.
Pipetle çorba içtim.
Allah başka dert vermesin. Gel, gel kenara gel, gel, gel.
Çok çok geçmiş olsun.
Şimdi öfkeli.
Pipetle çorba içtim.
Biraz daha öfkelen.
Pipetle çorba içtim.
Daha da sinirlen.
Pipetle çorba içtim.
Alkışlıyoruz. Şimdi birinciyi bizim alkışlarımız, yani sizlerin alkışları belirleyecek. O yüzden sırayla arkadaşları yanıma alacağım ve hangi performansı beğendiyseniz onun bir üst tura çıkmasını istiyorsanız alkışlıyorsunuz. Gel bakalım. Arkadaşımız birinci olsun diyenler. Evet. Arkadaşımız olsun diyenler. Güzel. Kastamonu'nun gururu geliyor. Evet. Ve güzel kulaklıklı. Evet. Arkadaşlar. Alkış ölçme aletinin bana verdiği yetkiye dayanarak söylüyorum ki Kastamonu'nun gururu birinci oldu. Sizlere de çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Alkışlıyoruz tüm arkadaşlarımızı, yerine alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlaka like tuşuna da bol bol basın. Çok güzel içeriklerimiz var. Sadece bir program değil, daha birçok eğlenceli programlar sizlerle birlikte olacak.
Bu etap bitti. Bir sonraki etapta görüşene kadar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Don, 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 don. Hani sen de mi dondun?
Evet.
Evet.